Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere papatyanın şu orta tohum kısmının yapılışını anlatacağım. Bu orta tohum kısmını ayçiçeği ile benzerlik gösteriyor. Ayçiçeği videomu izlediyseniz onun tohum kısmını da aynı mantıkla çalıştık. Sadece orada sinek kanatları, burada kirpikler ile çalıştık üst üste. Şimdi vakit kaybetmeden hemen yapılışına başlayalım. Sarı ipimizi aldık ve parmağımızla sihirli halka yapıyoruz. 5 tane zürafa ile başlıyoruz. Sihirli halkanın yapılışını önceki videolarımda göstermiştim. 5 tane zürafayı yaptıktan sonra bu zürafaların üzerine kirpikler çalışacağız. Şu şekilde bakın, 5 tane zürafa. Şöyle kapama işlemimizi yaptık. Ve en baştaki zürafanın içine şöyle bağlıyorum ben. Evet, şimdi şöyle iyice sağlamlaştırdık. Ondan sonra ben öncelikle gözlemeler yapacağım. Evet, şimdi gözlemeler yapıyorum. Her zürafanın içine giriyorum yani. Şu şekilde. Yandakine geçiyorum. Bu şekilde 5 tane zürafamı gözlemelerle geçişler yapıyorum. Evet, bu şekilde 5 tane gözleme yaptık. Şimdi ilk gözlemenin içine giriyorum. Ve oraya 3 tane minik kirpikler çalışacağım. Kirpik yaparken ipimizi alttan bir kere alıyoruz. Şu şekilde ilk kirpiğimizi yaptık. 3 tane her gözlemenin içine kirpiğimi çalışıyorum. Aynı boyda olmasına kirpiklerine dikkat edelim ve minik minik. Şimdi yandaki gözlemeye geçiş yapıyorum. O geçişleri köprü olarak düşünün ya da bir gözleme olarak düşünün. Yine o gözlemenin içine, yani ikinci gözlemenin içine yaptığım şey kirpik.
Olabildiğince küçük yapıyorum ben bu kirpikleri. Ayçiçeğinde de bunu sinek kanadı olarak çalışmıştık. Aradaki fark bu. Orada bir tane sinek kanadı yapmıştık. Burada kirpik yapıyoruz. 3 tane her gözlemenin içine. Bakın böyle minik minik ilerliyorum. Ve arada o köprü olarak attıklarımın üzerine tekrar kirpikler çalışacağım. Kat kat bu şekilde ilerleyecek. Şu şekilde bakın. Kirpik boylarının aynı olmasına dikkat edelim. Şu turu ben tamamlayayım şöyle. 5 tanenin içine. Bakın her gözlemenin içine 3'er tane kirpik yapmış bulunmaktayım. Bundan sonra yapacağım işlem dediğim gibi şu arada hani zürafa köprü gibi düşünün dediklerim var ya, onların içine geliyorum. Tekrar bir köprü kurarak köprüyü de biraz şöyle çok fazla bol olmayacak şekilde şöyle köprü dediklerim yani şunları düşünün. Atıyorum ve şimdi bu gözlemenin içine, köprünün içine diyeyim. Üçer tane gene aynı şekilde aynı mantıkla kirpik yapıyorum. Bu şekilde kat kat ilerleyecek. Şöyle. Şöyle de düşünebilirsiniz. 5 gözlemenin içinde 3 tane kirpik vardı. 15'ti. 3 sıraya çıkınca yine bir 5 gözlemenin içinde bir 15 tane kirpik olacak. Sayı 30 olacak. Her katta sırada bu böyle bir artış gösterecek. Ayçiçeği videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Oradaki tohum yapılışı da oldukça güzel. Zaten onu izlediyseniz bunu çok çabuk kavrar yaparsınız. Şu şekilde ben hepsinin içine doldurup geliyorum. Şu orta boşluğu da daha sonra kapatacağız. Evet arkadaşlar. Her bir gözlemenin içine, köprülerimin içine tekrardan gördüğünüz gibi 3 kirpik yaptım. İkinci sırada bu şekilde bitti. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum ve bu arkadaki köprülerim, şunlar gözlemelerim biraz daha iri olduğu için onların içine şunları düşünün yani. Dörder tane bu sefer kirpik yapacağım. Ki biraz daha dolgun olsun diye. Boşluklarda kapanmış olsun diye.
Bu arada ipimiz de bitmek üzere. Eklemeyi de gösteririm sizlere. 4 tane buraya kirpik yapacağım. Yani 3. sırada 4 kirpik yapabilirsiniz. Tabii bu sizin el ayarınızla da alakalı bir durum. Şu şekilde bakın 4 tane yaptım. Şimdi dediğim gibi şu köprüyü şöyle gösterelim. Köprü dediğimiz şey gözleme dediğimiz. Onun içine tekrar giriyorum. Şöyle arkayı da çok bol bırakmamaya dikkat ediyorum. Ve yine 4 tane kirpiğimi yapıp bu şekilde artık 4, 5, 4. 5. sıra şeklinde ayçiçeğinin ortasını kapatacak şekilde tohumunun büyüklüğünü ayarlıyorum. Bakın 4 tane kirpik zaten bu şekilde yeterli oluyor. Evet, 3. sırayı yaparken ipim dediğim gibi yetmedi ve eklemeyi de burada göstereceğim. Direkt şurada ipimi gene tutalım. Şimdi kirpikler olduğu için köprüyü görmek bazen zorlaşabiliyor. Şurada arkada köprü var. Köprüyle kirpikleri karıştırmayalım. İpimi şuradan sabitliyorum. Şu şekilde. Ve üzerinden kesmeden o ipi yine 4 tane kirpiğimi oraya çalışacağım. O köprünün üzerine ipi bağladığım yere. Sonradan ipimi keseceğim. Ki sağlam olsun diye. Bu şekilde aynen devam ediyoruz. Tabii kirpik yaparken arada ipimiz dönüyor. İpi arada esnetebilirsiniz. Dördüncüyü de yapalım. Kirpik yaparken alttan iki kere dolayanlar da var. O da bir yöntem ama ben tek dolamayla kirpiğin daha güzel durduğunu düşünüyorum. Size de bu şekilde gösteriyorum. Evet, 4 taneyi yaptım. Şu baştaki ipi bırakıyorum da şu alttaki ipin birini kesebilirim artık. Fazlalık artık o.
Kafa karıştırmasın. Bakın böyle devam edeyim. Bu sırayı da bitireyim. Evet arkadaşlar, ben dördüncü sırayı da aynı şekilde her gözümün içine 4 tane kirpik yaparak çalıştım. Bu sayıyı, yani katları 5-6 diye çoğaltabilirsiniz. Bu sizin çiçeğinizin orta göbeğiyle alakalı, onun büyüklüğüyle alakalı bir şey. Benim için şimdilik bu kadar yeterli geliyor şu kısma. Daha da büyütmeyeceğim videoda uzamasın diyerekten. Ama mantık aynı dediğim gibi. İlk iki sırada her gözlemenin içine 3 tane, sonraki sıralarda her gözlemenin içine 4 tane kirpik yaptım. Bu şekilde ilerledim. Şimdi şu orta boşluğu dolduracağım. Onun için de parmakta sihirli halka yapacağım ve o boşluğu dolduracak kadar kirpik sayısı kullanacağım. Bir 10 tane en az kullanacağım ben. Yapıp geleyim ben bu kısmı da. Evet arkadaşlar, video uzamasın diye parmakta sihirli halka üzerine 12 tane kirpik çalıştım ben. Benim şu orta göbeğimi kapatması için bu sayı yeterli gelecektir. Siz de gene orta dediğim gibi açıklığı kapatacak sayıda yaparsınız. Hemen bunu iğneye takalım. Evet, bu küçük kirpik kısmımızı iğneye taktık ve tam şu orta kısmından geçiriyorum. O boşluğu kapatması için. Elimizi de düzeltelim, şekil verelim. Evet, bakın şu şekilde kapanmış bulunmakta. Arkadan da buna düğüm atacağım gene. Şöyle bir tane atalım. Arka kısmını da görebilirsiniz. Şöyle. Bakın gözlemeler var. O gözlemelerin hani büyük olmamasına dikkat ediyoruz ki çok açılmasın, yayılmasın iş. Şu şekilde tekrar bakın. Kirpiğimiz orta tohum kısmımız, yani bu şekilde. Ne kadar küçük yaparsanız ve gözlemeleri küçük yaparsanız yayılmasını azaltırsınız. Şimdi videoda tabi bunları biraz şu şekilde bakın. Esas orijinali de şöyle daha net gözüküyor. Burada biraz daha küçük çalıştık. Videoda daha rahat görmeniz için biraz daha büyüttüm. Bu şekilde tohum kısmımızın yapılışı da mantığı budur. Videomuzu beğenir ve abone olursanız seviniriz. Umarım faydalı olmuşuzdur. Hoşça kalın hepinize.